Bir de kanala abone olursanız daha güzel olur. Evet, ilk de fısı çıkardık. Tamam. İlk de bir tane fıs gitti ve ağaç kakan geldi şimdi ödüllere. Hadi bakalım ağaç kakan. Bum.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi dün de dediğim gibi ağaç kakan gelmiş. Ödüllü rulet diye bir etkinliğe. Hemen bir girelim. Bakalım alabileceğiz mi La Casa de Papel'li bir ağaç kakan. Şöyle gördüğünüz gibi ödüller böyle. Ee, şöyle bir tane kutu var. Bu ne lan böyle? Ha, duvar mı? Sen ciddi olamazsın. Evet arkadaşlar, bir tane de yeni gelmiş bir gardiyan duvar var. Onu da çok merak ettim. Hemen başlayalım. Ne kadar elmasımız varsa başlayacağız. Nereye kadar gidersek. Şimdiden videomuzu beğenip destek olmayı unutmayın. Bir de kanala abone olursanız daha güzel olur. Evet, ilk de fısı çıkardık. Tamam. İlk de bir tane fıs gitti ve ağaç kakan geldi şimdi ödüllere. Hadi bakalım ağaç kakan. Bum. Aa. Oğlum normalde ben bu etkinlikte şanslıydım. Niye böyle yapıyor? Hadi lan. Bum. Oğlum çok fıs veriyor lan. Bir dakika. Bari garden duvardan bir tanesini ver. Hadi ağaç kakan. Ulan en şeylerini verdi var ya. Evet, şimdi bize duvara vermez bence ama. Ulan cidden bu kadar da. Evet. dokuz elmasla bir dahaki çevirişi kaçırıyorum. Al işte ya. Oğlum neden böyle bir şey yaparsın ki? Niye bunları bu ikisini sona bırakıyor? Ben duvarı çok merak ettim ya. Ya Acun abi biraz elmas ver. Evet arkadaşlar, dokuz farkla bir dahaki çevirişi kaçırdım. Dün o kadar boş harcamışım ki bugüne yetmedi. Ben de geldim bunu çevirmeye. Bunun da üç güne kalmış. Şimdi ben bunu çevirsem ne anlamı kalacak? Ne çevirim? Bunu mu çevirim? Bu da vermiyor. seksen.
Neyse arkadaşlar bir kanlı ay deneyelim. Olmazsa ben kanlı ay da deneyeceğim zaten elmas şey olursa. Evet, iki üç tane verdi galiba. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, güzel. beş tane ise güzel, tamam. on beş oldu. Geriye on kaldı pompalıyı almama. Pompalıyı da buradan alsak on numara olur. Şu an on beş var. Buna yetiyor. Buna yetiyor. Evet tamam, bunu, buna da yetiyor. Ama benim hedefim bu. on tane eksik. Bak son iki videodur bir şey çıkaramıyorum. Başını bile çıkaramıyorum. O yüzden sinirim bozuk. Hadi bir şey çıkar lan artık. Ama bile çıkmıyor lan. Çıksana oğlum. Çıksana. Ama çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Hala çıkmıyor. Çıktı. <laughs> Bak nereden bildim. <laughs> Şakacı. Evet, aldık bunu da. Kusura bakmayın, fazla şeyimiz kalmamış, o yüzden de devam edemedim. E, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bakalım tek atan arkadaşlarımız tabii ki olabilir duvara. Duvarı çok merak ediyorum, görünüşünü acaba nasıl bir şey. Ağaç kakan da güzel bir desene benziyor. Almak isterdim. Neyse bir dahaki sefere kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı eksik etmezseniz güzel olur. Bay bay.